Hiç kendini bir kısır döngünün içine hapsolmuş hissettin mi? Tıpkı Groundhog Day filminde sürekli aynı günü yaşamak zorunda kalan Phil karakteri gibi. Phil, huysuz ve kibirli bir hava durumu spikeridir. Groundhog Day, Kunduz Günü adlı geleneksel bir etkinliği haber yapmak için küçük bir kasabaya gönderilir. Ancak orada geçirdiği günün ardından ertesi sabah uyanır ve fark eder ki aynı günü tekrar tekrar yaşamaktadır. Her sabah aynı güne uyanır, aynı olaylarla karşılaşır ve ne yaparsa yapsın ertesi güne geçiş yapamaz. Kulağa kabus gibi geliyor, değil mi? Öte yandan bu türden bir kabusu başka şekillerde pek çoğumuz hayatlarımızda yaşamışızdır aslında. İlişkilerimizde hep aynı türden insanlarla karşılaşmak, yakınlarımızla hep aynı konularda çatışma yaşamak, hep benzer sebeplerden işlerimizde başarısız olmak. Peki bu türden kısır döngüleri kırmanın yolu ne olabilir? Bunun cevabını ben vermeyeceğim. Phil'in filmde ne yaptığını paylaşacağım. Phil, tekrar eden günden kurtulmak için giriştiği çok sayıdaki başarısız denemenin ardından farklı bir yol denemeye karar verir. Başına gelen olayları değiştirme şansı olmadığını kabullenir. Bu olayları değiştirmeye çalışmak yerine olaylara verdiği tepkiyi değiştirmeye çalışır. Ona dert gibi görünen insanlara yardım etmeyi dener. Sıkıcı bulduğu insanları anlamayı, dinlemeyi dener. Hayatta yapmam dediği şeyleri yapmayı dener. Ve halindeki bu değişim onu içine sıkıştığı kısır döngüden özgürleştirir. Bütün bunları yapmak kolay olmasa da en azından denemeye değer diye düşünüyorum. Siz ne dersiniz?